Bugün elimde görmüş olduğunuz Lian Li Vision Compact'ın kutusunu beraber açacağız. Devasa büyük bir kutu, taşımakta çok zorluk çeksem de buna değer diye düşünüyorum. Kutuyu ilk açtığımda öncelikle üst cam panelini çıkartıyorum. Daha sonrasında kullanım kılavuzu ve vida seti çıkıyor. Sonrasında ise gördüğünüz gibi gayet korunaklı bir şekilde elinize ulaşıyor. Köpükten ziyade köpüğün üzerine de tahta paneller geçilmiş. Yani evet, cam kasa internetten alınır mı, ne kadar güvenilir, ne kadar güvenilmez bunu herkes düşünüyordur. Ama bunu düşünmenizi tamamen engelleyen bir kutu açılımı yapıyorum size şu anda. Kasanın üzerinde bir jack girişi, bir Type-C, iki de U S B C giriş bulunuyor. Bir de tabii üst tarafta da power tuşumuz var. Burada ise tamamen cam bir görüntü elde etmek istediğimden dolayı öncelikle ön camı, sonra da yanda bulunan alüminyum braketi söküyorum. Üstten ve alttan vidalarla kasaya tutunuyor ve taşıma esnasında bu braketi kesinlikle sökmememiz gerekiyor. Ben söktüğümden dolayı birazcık bir eğiklik mevcut şu anda kasamda. O benim tamamen hatamdı. Bunu çok sonradan öğrenmemden kaynaklandı. Üzerinde meşle geliyor. Ben o meşi çıkartıp camı takacağım. Çünkü dediğim gibi tamamen bir cam görüntüsü istiyorum. Ama bu demek olmuyor ki kesinlikle işte her tarafı cam olduğu için soğutma konusunda performans düşüklüğü yaşıyor. Hayır arkadaşlar, kasa küçük bir kasa olsa bu evet olabilir ama kasa çok büyük bir kasa olduğundan dolayı hava akışını her türlü içeride kendisi sağlıyor zaten. Benim için gerçekten çok kurtarıcı bir kasa oldu. Çünkü bilenleriniz vardır, eski kasamın artık arkasını kapatamıyordum. Yani bu kasaları biraz daha fazla özelleştiriyorsunuz ve her bir özelleştirmede de artı bir kablo eklemek zorundasınız. Ee, ekledikçe ekledikçe ne oluyor? Artık kablolar sığmamaya başlıyor. Büyüklüğünün ve tasarımının tamamen camdan oluşmasının yanı sıra modülerlik özelliğiyle de ön plana çıkıyor aslında. Bu kasaya yapamayacağınız hiçbir şey yok. Her tarafından bir kablo çıkış sağlayabiliyorsunuz. Benim tercih etme amacım ise tamamen buydu aslında. Yani benim için kablolama ve o, o dış görüntü çok önemli. Hepimiz buna önem vermiyoruz biliyorum. Bazıları performans odaklı oluyor daha fazla. Ama bildiğim bir şey daha var ki hem performans olarak hem de modülerlik olarak oldukça tatmin edici bir dış kasa kendisi. Ve bir önemli şey daha var ki o da videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmamanız. Hoşça kalın.